Selam dostlar. Size bugün yarın turna avında kullanacağım yemlerden bahsedeceğim. Bir sezon açılışı yapmayı deneyeceğiz. Ama umarım başarılı geçer. Şimdiden iyi seyirler. Önce silikon yemlerden başlayayım. Şöyle Caretta'nın Pike rengi bu. 10 santim. Bunları genelde yaz ortasında kullanıyoruz ama yarın Savage'ın silikonlarını deneyeceğim. Şöyle hava da biraz rüzgarlı. Sonra genelde ben Mavi Göl videolarından hatırlarsınız. Vibrasyon kullanıyorum. Şöyle nasıl göstersem daha iyi olur. Şöyle herhalde anlaşılır. Sonra yeni aldığım bir yem var. Eski bir seri. Rengi hoşuma gittiği için aldım. Daiwa'nın Princess serisi. Bayağı eskinin eskisi bir yem. Bakalım yarın bunu da deneyeceğim. Umarım başarılı olur. Sonra yine şöyle yeni keşfettiğim Caretta Naoki bu modelin adı. Şöyle güzel. Aksiyonu falan bence başarılı. Bunun farklı renkleri var. Şöyle pembesi var. Altı beyaz. Görünüyor mu? Evet, şöyle daha iyi. Ondan sonra böyle karides rengi var. Bunu da geçirememişim. Neyse. Sonra sarı pembesi var. Yeşil de denebilir. Sonra başka devam edeyim. Yine Savage'dan geçen sezondan kalma bir yem. Üstündeki diş izlerini görebilirsiniz zaten. Turnada benim en çok av yaptığım, skor yaptığım yemlerden biri. Savage Cannibal Shad diye geçiyor. 8 santim modeli bu.
Bunun farklı renkleri de var. Yine Ankara için konuşayım. Ankara sularında. Bu rengi hatırlamıyorum da. Şeyini, model numarasını, model adını hatırlamıyorum. Bu da güzel bir yem. Şöyle perch rengi var. Perch ve turna olan meralarda şöyle altı kırmızı. Turna perch avladığı için perch yavrularını diyeyim. Bu yem bence iş yapar o meralarda. Bunlar flash'tı sanırım bu rengin adı. Böyle gri ufak gümüş balığını anımsatıyor. Üstündeki mavi de dikkat çekiyor. Şöyle. Yine kırmızı kuyruk. Evet, turnanın asla görünce vazgeçemediği yem. Savage Gear'ın Red Hat kırmızı kafa modeli. Bence her balıkçının çantasında olması gereken bir yem. Tatlı su için. Ve yine Savage Gear'ın Fire Tiger. Ondan sonra başka silikon. Ha, şunların hepsini gösterdim bilmiyorum. Şu da limon rengi yine. Caretta balıkçılığın üretmiş olduğu Caretta Naoki. Başka birçok yem var da yarın bunları kullanacağım. Bunlardan ümitliyim. Yine rapalalardan başlayayım. Devam edeyim pardon. Geçen sezon çok az skor yaptırsa da River to Sea'nin Taiko 120 mm şöyle mi daha? Bakayım nasıl görünüyor. Güzel. Altı glow bunun. Güzel bir yem. Benim hoşuma gidiyor. Kendo Seabass Minnow. Seabass Minnow aynen. Seabass Minnow 125F. Floating bir yem. Ben iş yapacağını düşünüyorum turnada. Özellikle aksiyonu falan güzel. Bakalım yarın bunu da deneyeceğiz. Fuji'nin bunu da yeni aldığım bir yem. Bunun modelini hatırlamıyorum. Fuji'nin şöyle şeker rengi var. Sırf rengi hoşuma gittiği için. Bu da yine muadil bir yem. Yine limon. Turnada en çok bence limon, kırmızı kafa gibi yemler iş yapıyor. Şöyle. Bu da full glow bir yem. Şu an tabi hava aydınlık olduğu için size gösteremeyeceğim ama. Şöyle altında ufak bir benek var kırmızı.
Ondan sonra yine Ima Sasuke'nin muadili bir yem. Şöyle kısa gagalı, fazlalarlı. Yem seçerken bence meranızın nasıl olduğuna, derin mi, sığ mı, işte otlu mu, ona göre bence yem seçmelisiniz. Yine şuradan devam edeyim. Daiwa'nın Duckfin shotları bunlar. Ben yarın bunları bilmiyorum. Çok hoşuma giden bir yem değil. Yine de çantamda olduğu için size göstermek istedim. Çeşitli renkleri var. Şöyle renk modellerini hatırlamıyorum. İnternetten bakarsınız almak isterseniz. Şöyle. Şurada pike rengi. Yani. Duckfin shot. Şu Good Gayando sanırım. Böyle değişik. Rüzgar var havada. Nasıl sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Başka şöyle muadil bir marka. Bunun markasını hatırlamıyorum. Yine Sandil diyorlar buna. Sandal. Sandil. Sandal diye yazılıyor. Kırmızı kafa. Beyaz kuyruk. İşte böyle bir aksiyonu var. Bunun başka bir rengi daha var. Şöyle yine limon. Limon rengini ben seviyorum ya. Yine çalışıyor. Çoğu zaman balık alıyor. Şu an yarın kullanacağım yemler bunlar. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Tüm ekipmanlarımı size tanıtabileceğim bir video yapabilirim. Şimdilik bu kadar. Yarın avda görüşürüz. İyi seyirler. Bayramınız da kutlu olsun. Günaydın dostlar. Bugün ırmağa geldik. Kızılırmak. Sezon açacağız. Bakalım, umarım güzel trofeler alırız. Alamazsak da canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. İyi seyirler. Savager Cannibal Shad.
Aha. Aldım dostlar. Turna geliyor. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Güle güle. Kendom Seabass Minnow. 21 gram.
Aldım. Of. Güzel bir boy geliyor. Oh. Ah. İyi boy ha. İnşallah trofedir. Hadi bakalım. Değilmiş lan, ufakmış bu da. Ne biçim basıyordun sen o boyuna göre ya? Şunun tipe bir bak ya. Sen buralara nereden geldin? Gel bakalım. Güle güle. Bebiş.
<laughs> Aldım. Çok güzel. Kaçtı lan. Of. Kurtuldu. Karetta Naoki.
Abi kaşık mı atıyorsun?
Yok, kaşağı hiç vurmadı ya bugün. Bir tane silikonla aldım, bir tane rapalayla aldım.
Rastgele abi.
Eyvallah size de.
Sağ olasın abi.
Güzellik. Güle güle. Şurada. Gitti. Karetta Naoki. Evet dostlar, size yemi çekerken ufak bir takım bilgisi vereyim. Shimano Stradic C3000 makine. Kamışım Daiwa Ballistic X. Topuz Gomexus. Şu B kol, şunlar da Gomexus topuz. Şurada bir kol dayaması var. Bu arada ota girdi yem. İp de Gosen Roots 1 PE. Liderim de Daiwa Prorex 0.40 kullanıyorum. Şu an turna avında olduğumuz için spinde yeterli oluyor.
Ah ulan. Bugün Kızılırmak'taydık. 3-4 saatlik bir av yaptık. 3 tane turna kandırdık. İzlediğiniz için teşekkürler.